Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı çok kolay, güzel, zarif bebek örgülerinde ya da merserize bluzlarda kullanabileceğiniz bir model anlatımı yapmak istiyorum. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek ilaveyle başlayacağız. Ben 2 sıra haroşa geçtim zemini hazır edeyim diye. Gerçekten çok kolay bir model. Sadece 4 sıradan oluşuyor ama 2 örnek üst üste yaparız, bir bakarız nasıl duruyor diye. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Arka sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bunu da ters örelim. İki sırasını yaptık. Şimdi geldik düz tarafa ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimizi alalım. Bir kere doladık. İki ilmeği birden şöyle içten sola doğru kesim yapıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir örnek bitti. Bir kere doladık. İki ilmeği birden sola doğru kesim yaptık. Bir düz ördük. Bir kere doluyoruz. İki ilmeği birden sola kesim. Bir düz. Örnek sadece bu kadar ama arka sırada da örnek yapacağız. Bir doladık. İki ilmeği birden sola doğru kesim yaptık. Bir tane düz ördük ve kenar ilmeğimiz. Ters sıradayız. Kenardan sonra yine bir kere dolayacağız. Şu iki tane gördüğümüz ters ilmeği birlikte düz olarak öreceğiz sola doğru. Şöyle düzgün dönmesin burası.
Sonra şu doladığımızı düz olarak örüyoruz. Bir kere doluyoruz. Gördüğümüz iki ters ilmeği içten birlikte düz olarak örüyoruz. Sonra bu doladığımızı düz olarak örüyoruz. Bir kere doladık. İkisini birden içten düz. Bir tane düz. Bir kere doladık. İkisini birden içten düz. Bir kere düz. Ve kenar ilmeğimiz. Bir model bitti. Biz bir model daha yapalım. Bakalım nasıl duracak. 4 sıra yaptık. Şimdi ikinci modele geçmek için bir sıra düz. Bir sıra ters. Arka sırayı ters olarak öreceğiz. İkinci modelin iki sırasını geçtik. Şimdi kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Bir doluyoruz. Sıradaki ikisini içten birlikte düz. Bir tane düz. Bir doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Bir doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Bir doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine örneği tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir kere doluyoruz. Sıradaki iki ters ilmeği birlikte içten düz olarak örüyoruz. Bir tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte düz. Bir tane düz. Bir bakalım. Güzel bir model. Şimdi bir tane büyük parça ördüm daha rahat görelim diye. Gerçekten bebek örgülerinde ya da Mercedes'li kazaklara çok yakışacak bir model. Umarım sizin de hoşunuza gider ve keyifli yaparsınız. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Bir başka videoda başka bir modelle buluşabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.